Herkese selamlar. Bugün sizlere Genshin'de Natlan'daki dört adet ışıltılı yazıt parçasını toplayınca bunlarla ne yapacaksınız onu göstereceğim. Zaten çok kısa bir video olacak. O yüzden şöyle bir hızlıca bu ışıltılı parçaları nereden aldığımızı bir hatırlayalım. Ekrandaki görevleri bitirince her birinden birer adet bu parçalardan alabiliyorsunuz. Bütün görevleri sabit yorumlarda bulabilirsiniz. Şimdi bütün parçaları topladık. Ne yapacağız? Haritada bu teleporta geleceğiz. Bu taraftan şu tepeden tırmandığımızda karşımıza böyle küçük bir dükkanımsı bir yer çıkacak. N P C'mizle konuşacağız ve kendisine dört parçayı teslim edeceğiz. Ödül olarak da bir adet başarım ve Luxurious Chest almış olacağız. Evet, bu kısa rehberde böyleydi. O zaman video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.